Bu hastalığın adı vesvese hastalığı. Tıptaki adı da O K B hastalığı diye geçiyor. Uzun hali obsesif kompulsif bozukluk diye. Bu hastalığa ben on bir yaşında yakalandım. Şu şekilde oldu, yani dün gibi hatırlıyorum. Herkese gelen mesela dini takıntılar vardır. Ben işte o, o dönemler namaz kılıyordum falan. Sürekli şey geliyordu işte tövbe haşa Allah'a peygambere küfür geliyordu. Ya bununla nasıl baş ediyordum? Bir zaman gidiyordu. Sonra biraz kendi içimde büyüttüm. Nasıl büyüttüm?
Evet.
Mesela kendi kendime açıklama yapmaya başladım. Ne gibi açıklama yapmaya başladım? İşte ben işte Müslümanım, Allah'ım seni çok seviyorum, peygamberim seni çok seviyorum falan diye böyle kendimi açıklayıp rahatlatmaya çalışıyorum kendimi. Ama olmadı. Tabii vesveseyi çok büyüttüğüm için, kendi kendime böyle söylemlerde olduğum için bayağı büyüdü içimde kardeşim. Ondan sonra namazı bıraktım tabii. Hani bırakıyorsun çünkü hayatının odak noktasında oluyor bu. Sonra ne oldu? Sonra dini takıntıdan normal takıntılara döndü. Türkiye'de üç milyon insanda var.
Bu hastalık.
Bu hastalık Türkiye'de üç milyon insanda var ve bu da kayıtlarda olan. Bir de bunun bilinmeyeni var. Yani ben hastalığımı on yıl gizledim. Kimse bilmiyordu. Ee, çok gizledim. Normalde bu hastalık pek gizlenmez. Yani insan hareketleriyle belli eder. Ben biraz gizledim. Gizleyince daha kötü oldum açıkçası. Çok fazla çıkmaza girdim bu hastalıkta. Gizledim. Kimseye söylemedim. Ne arkadaşıma ne aileme. Ee, en son e, tekrarlama halleriyle, yani aynı kelimeleri sürekli tekrarlayıp veya karşımdaki bir, bir şey anlatırken aynı kelimeleri, aynı cümleyi defalarca tekrar, tekrarlattığım için dışarıdaki insanlar onunla fark etti. Ve bir arkadaşımın vesilesiyle ben işte artık psikoloğa, psikiyatriye gitmeye karar verdim. Öyle belirtileri oldu. Normalde ama on yıl gizledim yani. Ama normal bir O K B hastası, vesvese hastalığına yakalan, yakalanan bir insan belli eder. Neyse ben şuradan devam edeyim. Ben de işte dini takıntılar geldi, baş gösterdi. Neyse namazı bıraktık falan. Mesela hepimizde olan şeyler var insanın hayatında. O K B her insanda var. Fakat onu dengede tutarsan. Mesela nedir O K B? Mesela herkesin yaşadığı işte kapıyı kapatırsın, dış kapıyı. Aşağı inersin mesela merdivenlerden. Sonra dersin acaba kapattım mı? Gidersin dönersin bir daha çekersin. Normaldir değil mi bu? Hani bu normal, kontrol ediyorsun.
Olur evet.
Ama benimki nasıldı? Kapıyı kapatıyorsun, iniyorsun aşağı, takılıyor, çıkıyorsun, bakıyorsun kapatmışsın, iniyorsun, acaba kapatmış mıyım? Bir daha gidiyorsun, bir daha geliyorsun, bir daha gidiyorsun, bir daha geliyorsun ve sürekli, yani anlatamam onun verdiği ızdırabı.
Allah Allah sürekli.
O kadar kötü şeyler ki. Şöyle diyeyim kardeşim, ben biraz daha konuyu açayım çünkü bu konu çok önemli bir konu. Mesela insanlar Facebook'ta falan yorumlarda olsun sürekli dua istiyorlar.
Evet.
Yani diyor ki sonum intihara gelecek. Mesela her hafta bir gazetede O K B hastalığıyla ilgili bir makale görebilirsin. Kitaplar yazıldı. Gerek yabancı uzmanlar gerek Türk uzmanlar sürekli kitapları yazılıyor. Yani o kadar büyük bir hastalık oldu. En çok kafada tetikleyen soru ne biliyor musun kardeşim? Ya bu nereden geliyor? Benim kafamdaki düşünce şuydu. Ya bu Allah'tan gelen bir imtihan mı?
Yoksa kendi kendime büyüttüğüm bir şey.
Kendini yaptın. Evet.
Bak şeytan devrede yok. Şeytanın en büyük hilesi ne kardeşim? Sana yaptırıyor fakat kendisi gibi göstermiyor. Sen yapıyormuşsun gibi gösteriyor.
Hatta seni kendi haline bırakmış, daha çok büyütmüş gibi oluyor.
<laughs> Aynen öyle kardeşim. Doktora gidiyorsun. Serkan abi diyor o üçlü konuşmada. Diyor ki sana işte geçmişine dönüyor. Onu oradan çarptırıyor. Onu vuruyor falan filan bir şeyler yakalamaya çalışıyor. Yani biraz hikayeyle uğraştırıyorlar işin. Orada sana bir şeyleri bağlattırıyorlar. Yani hastalığını işte şuradan şuradan geliyor diye seni ona inandırıyorlar. Nasıl mesela? İşte gidiyorsun işte senin diyorlar ki bu mesela genetik, işte bu aileden gelme diyorlar. Mesela şey diyorlar, serotonin hormonu eksik diyorlar beyinde. O eksik olunca işte bu beyin kendi kendine böyle düşünceler çıkartıyormuş falan. Seni bir şeylere bağlıyorlar. Sen de buna inanmak istiyorsun zaten. Hani benim inanmak istediğim gibi. O cevabı istiyorsun. O cevabı inandırıyorlar seni. Ama sana şunu diyorlar. İşte ilaç tedavisi ne kadar sürer? İşte iki sene ama sana bağlı. İşte diyorlar ki psikiyatriler. Psikiyatri ilaç veren, psikolog konuşan. Psikiyatri ilaç veriyor, diyor ki bu iki sene sürebilir ilaç. İşte ama psikologla birlikte hareket edelim falan. Ama kesin bir sonuç yok. Yani de, sana demiyorlar ki şurada kesin çözüm var demiyorlar. İki sana bağlı, zorlaman lazım. İşte psikoloğa gidiyorsun, işte Serkan abinin dediği gibi çarptırıyorlar bir şey. Geçmişine dönüyorlar, işte başka bir şey söylüyorlar. Oradan onu vuruyorlar, bunu vuruyorlar. İşte bir seansta olmaz bu işler, çok gelmeniz lazım falan. Hep böyle şeyler söylüyorlar. Sadece seni bir adım öteye götürüyorlar. Senin hani hastalığın adı var ya, o seni biraz rahatlatıyor. Şunu diyorlar, mesela grip hastalığı. Murat kardeşim ne olur grip iyileşilir değil mi? Evet. Diyorlar ki bu hastalık da iyileşir. Ama öyle bir şey değil bu psikoloji. Ben sana yirmi dört saat anlatsam sen beni anlayamazsın. Yani psiko- psikoloji çok başka bir şey. Bunu normal hastalıkla eşdeğer tutuyorlar. Yanlış burada başlıyor zaten. E inanıyorsun. Tamam ben de inandım. Dedim ki serotonin hormonu eksiktir beynimde. İşte genetik geliyordur. Tamam ben buna inandım. Ama olmuyor ki. Yine devam ediyor. İlaç kullanıyorum. elli miligram oldu yüz miligram. Sonra yüz elli miligram. Ondan sonra işte kurt- kurtardım da bıraktım. E öyle devam ediyor. Her gittiğimde et, bir, bir etkisi yok diyorum. Yükseltiyorlar. E sonu ne oluyor? E Serkan abi diyor ya hani uyuşturuyor beyni. Evet, bir yerden sonra uyuşturacak beyni yani.
Takıntılı olduğun halde hani videodaki ana temel hangisiydi? Seni bu kadar böyle hani bütün hastalığını çözecek, hastalığını bitirecek.
Bütün hastalığımı <laughs> e, ana temel şu şekildeydi.
Yani
İşte ben namaza başladım. Namaza başladım ama gel bana sor.
namaza daha çok oluyor zaten bu.
<laughs> Aynen hiç bırakmam.
Şeytan hiç bırakmaz.
Yani o arada işte psikologlar, psikologlara gidiyorum, psikiyatriye gidiyorum. En azından oradan bir güç alıyorum. Yani bir tık adım attırdılar bana yani.
Psikoloğa gidiyorum, namazı bırakıyorum, eve gidiyorum, namaza başlıyorum gibi.
<laughs> Ay onun gibi bir şey.
<laughs>
Psikoloğa, psikiyatriye gidiyorum. En azından hani cebelleşiyorsun ya, yani hastalığın adı var işte, sana bir şeyler bir şeylere bağlattırıyorlar seni, diyorsun ki ha kurtulacağım falan filan. Halbuki işte bir tık oynattırıyor seni, çok fazla etkisi yok. Onun gazıyla işte namaza başladık falan. Ondan sonra işte Sözler Köşkü'yle çok yakın arkadaşım işte Denizli'de kendisi Alper arkadaşım tanıştırmıştı beni.
Ondan sonra o videolar şöyle bir şey var. Ben mesela kolay kolay bir kitap okuyamıyordum. Video da izleyemiyordum. Niye biliyor musun kardeşim? Mesela bir kelimeye takılıyorum ya.
Oo.
Kalem kelimesi. Abi yüz kere kalem kelimesi okunur mu ya? Bir de çift sayı olacak. Çift, çift takıntım var. Onu yüz kere okuyordum. E sonra kitabı kapat koy, okuyamıyorsun.
Çok ciddi.
Böyle her şeyden böyle nasıldım biliyor musun? Böyle kapatmıştım kendimi. Hani bir şey takılmasın diye ne dışarı çıkıyorum ne bir şey yapıyorum.
Allah Allah.
Öyle odamda e, takılıyordum yani. Ondan sonra video izlemezdim. Mesela sizin videoları hayatta izleyemezdim. Niye takılırdı? Çünkü dini konu çok önem veriyorum.
Evet.
O yüzden acaba yanlış mı anladım? Acaba burası nasıldı? Aç bir daha, aç bir daha dinleyemezdim. Şu namazların hani zar zor kılıyorum ama etkisi var namazların. Allah'a şükür olsun. Neyse başladık. Bütün videolarınızı izledik, ettik falan. Ondan sonra bir gün gece, gece yarısı e, açtım. Annemle birlikte izliyoruz. Açtım videoyu. Fatih abi işte bir ormanlık gibi bir alanda. İşte başladı, anlattı falan, böyle dinliyorum. Sonra işte o muhteşem kısma geldi. Şunu söyledi. Şunu okuduktan sonra yani böyle içimden böyle yağlar böyle eridi gitti. Yani anlatamam yani. O duyguyu <laughs> tarif edemem yani. Öyle bir şey yok yani. Şuydu. Fatih abi açtı, şu kısmı okudu. Ey marazı vesvese ile müptela. Biliyor musun vesvesen neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen söner. Ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder. Haf etmezsen hafif olur, mahfi kalır. Mahiyetini bilmezsen devam eder, yerleşir. Mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Öyleyse şu musibetli vesvesenin aksamı kesiresinden kesirül vuku olan yalnız beş feçini beyan edeceğim. Belki sana ve bana şifa olur. Zira şu vesvese öyle bir şeydir ki cehil onu davet eder, ilim onu tard eder. Tanımazsan gelir, tanısan gider.
Peki yani on yıldır olan hastalığın hani Fatih abinin bu okuduğu yerle mi bitirdi yoksa daha çok devam etti mi bu vesveseler?
Şöyle diyeyim kardeşim, o anki ben duygularımı söyleyeyim. Ben onu gördüm, hani duydum, şöyle bir durdum, böyle anneme dönüp baktım. Hani anlatamam yani o duyguyu kardeşim. Yani böyle yani on yıllık yaşadığım bir acı var ya. Yani bir sıkıntı var yani.
Allah Allah.
Yani sadece yarım sayfayla ailemle paylaştım. Onlarla doktora gidip geliyordum.
He, psikoloğa falan.
Yani onu söylemeye atladım. İtiraf ettim aileme. Sonra neyse annemle izlerken bunu duyduk. Ben anneme sarıldım. Böyle bir böyle bir rahatlama, böyle bir yağlar eridi böyle içimden, böyle o sıkkınlık gitti. Hemen not ettik, durdurduk. Fatih abinin dediği Risale-i Nur'dan o kesimi, üstadın o sözlerini not ettik. Dedim ki bunu duvarıma asacağım.
Allah Allah.
diye. Ama şöyle bir şey var, yüzde yetmiş seksen rahatladım. Niye diyeceksin bilmiyorum. Yani on yıllık o süreç öyle bir şey ki kardeşim, bir anda şey olmamalı diyorsun.
Tabii ki de. Bu kadar kolay olmamalı diyorsun. <laughs>
Orada bile vesvese geliyor zaten.
Evet.
Anladın mı? Orada bile vesvese geliyor.
Allah Allah.
Ben ama çok rahatladım. Sonra kardeşim bir iki gün, bir iki gün geçmiş olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Sonra e, şu videoya denk geldim. Fatih abi, Serkan abi, bir de Osman abinin videosuna denk geldim. Sonra dinlerken yine aynı konuyu ele aldılar. Sonra Osman abi, Osman abi O K B'li biri deyince o vesvese konusu içinde hemen bağdaştırdım. Dedim ki vesvese O K B eşittir.
Vay.
Yani vesvese ile O K B aynı şey diye küt diye oturunca kafama Rabbime, Rabbime şükürler olsun.
Elhamdülillah kardeşim ya.
O günden sonra düzeldim, hayatım değişti.
Yani inşallah. Elhamdülillah kardeşim benim ya.
Düşüncem inşallah hani bu video herkese ulaşır. Çünkü insanlar feryat figan kardeşim, öyle böyle değil. Yani aşırı insanlar hep intihara gidiyor ve ateistliğe gidiyor.
Allah Allah.
Yani sonu intihar ve ateistlik. Çünkü seni seni öyle bir şey namazdan alıkoyuyor, hani başka şeylerden alıkoyuyor.
Mutluluktan koyuyor. İsyankara kadar götürüyor seni. İsyan ediyorsun.
Aynen isyana gidiyor. Yani çünkü ne oluyor biliyor musun? Haram şeylerle, anlık mutluluklarla, anlık mutluluklarla tatmin olmaya çalışıyorsun haram şeylerle. Çünkü seni ona itiyor bu olay. Yani o yüzden inşallah kardeşim bu video ulaşır bazı insanların, benim hayatımı değiştirdiği gibi başka insanların da hayatını değiştirir. Çünkü ben on yıl sıkıntısını çektim. Yani şimdi başkalarını düşündükçe çok vicdan azabı çekiyorum. Sizden Allah razı olsun. Böyle bir video videoya vesile oldunuz bana.
Cümlemizden kardeşim.
İnşallah böyle benim gibi bu hastalığı çeken kardeşlerime ulaşır. Onların da hayatını inşallah bir yön değişir diyorum.
İnşallah kardeşim.
Hepinizden Allah razı olsun.
İnşallah. Eyvallah kardeşim.
Teknik ekipten arkadaşlarım diyor ki, abi yeni çıkan videolardan arkadaşların haberdar olmaları için YouTube kanalına abone olmaları çok faydalı olacaktır. Şurada çıkan linke tıklayarak YouTube kanalına abone olabiliyorsunuz. Ayrıyeten YouTube'da video izliyorsanız videonun altında bir beğenme butonu var. Buna tıkladığınızda da video daha fazla insana erişiyormuş. Beğenmiyorsanız da bir de beğenmeme butonu var. Onu da tıklayabilirsiniz. Allah'a emanet olun.